Başlıyorum arkadaşlar, tamam. Değerli basın mensupları, atalarımızın güzel bir sözü var. Büyük lokma ye, büyük söz söyleme diyorlar. Sarayın kibirlisi birkaç gün önce çıktı. Bize sizin hayatınızda mum vardı. Mum, gaz lambası vardı, gaz lambası diye bağırdı, çağırdı. Ama bu kibir abidesi söylediği her şeyle hemen sınanıyor. Hızını alamayıp tam da elektriği ben buldum, ampulü de ben icat ettim diyecekti ki, beyefendinin yönettiği ülkemizde koca bir kent halkı muma, gaz lambasına mecbur kaldı. Erdoğan'ın mum gaz lambası sözlerinin daha mürekkebi kurumadan Güller Diyarı Isparta'mızda kar yağışı sonrasında 48 saati aşan elektrik kesintileri yaşandı. Isparta'da yaşayan insanlarımıza büyük geçmiş olsun diyoruz. Milletimiz muma, gaz lambasına mahkum edildi. Evlerde kombiler çalışmadı. Anneler çocuklarını ısıtabilmek için fırın ocaklarının dört gözüne de tencereyle su koyup kaynattılar. 21. yüzyılda yaklaşık 450 bin nüfusun yaşadığı Isparta ilimiz, Perşembe sabahı 5'te başlayan kar yağışı sonrasında tam bir mahrumiyet bölgesine döndü. Hala merkezde 5 mahallenin elektriği yok. İlçelerde köylerin elektrikleri yok. Pek çok yol hala kapalı. Ama Erdoğan Isparta'da olan biten karşısında 3 maymunu oynuyor. Anlaşılan bu defada Isparta'ya elektrik verme olayını azaltarak elektriği tasarruflu kullandığını zannediyor. Daha birkaç gün önce İstanbul için tek bir kişi bile mağdur olsa bunun sorumluluğu var demişti. Isparta halkı donuyor. Isparta memleketimizin aziz bir kenti değil mi? Ispartalı bu ülkenin vatandaşı değil mi? Bu rezaletin sorumlusu yok mu? Erdoğan şahsım hükümetinin kifayetsizliği, beceriksizliği artık ayyuka çıktı. Alayış ve alayışla açtıkları, dünyanın en büyük havalimanı diye pazarladıkları İstanbul Havalimanı karda kapandı. Uçaklar 24 saat piste inip kalkamadı. Yaptıkları kargo binasının çatısı çöktü. Havalimanında yolcular karton kutuların üzerinde yattı. Turistler bizi otele götürün diye isyan etti. Havalimanına çevik kuvvet sokup turistleri bile susturmaya kalktılar. Kendi bakanları karda İstanbul Havalimanı kapalıyken yetersiz diyerek millete kapattıkları Atatürk Havalimanı'na inmek zorunda kaldılar. Yine ücreti dolarla avroyla belirlenen köprülerde, çevre yollarında küçücük yavrularıyla yurttaşlarımız arabalarında mahsur kaldı.
Karşılığında geçiş ücreti almayacaklarmış. Yunanistan'a bir baksınlar. Kaç lira tazminat ödedi Yunanistan'da o paralı yolları işleten şirket Yunan vatandaşlarına. Diğer taraftan biten doğal gaz kontratlarını zamanında yenilemediler. Sanayicimizin doğal gazını kıstılar. OSB'lerin elektriğini 3 gün boyunca kestiler. Beyefendi ondan sonra çıktı, sanayiye doğal gaz verme olayını azalttık, gazı tasarruflu kullandık dedik. İşte tasarruf anlayışı bu. Kesilen gaz nedeniyle sanayicinin milyonlarca dolarlık zararı ne olacak? İhracatçının başka ülkelere kaptırdığı müşterileri kim geri getirecek? Çalışmayan emekçilerin, çalışamayan emekçinin ücretini kim ödeyecek? Değerli basın mensupları, Türkiye'nin her yerinden feryatlar yükseliyor. Elektrik faturaları milletimizi can evinden çarptı. Ağrı, Doğu Beyazıt, Marmaris, Şanlıurfa, Bursa'da vatandaşlarımız, esnafımız elektrik faturalarını protesto ediyor. Şanlıurfa'da esnaf bu elektrik faturalarının müsebbiplerine lanet ediyor. 2011'de yazar kasa atan esnaf bugün elektrik sobasını yere çarpıyor. Ama duyan yok. Aldıran da yok. Vatandaşlarımız partimize elektrik faturalarını yağdırıyor. Sesimize ses olun diyor. Şimdi işte en son Kahramanmaraş'tan bir esnafımızın gönderdiği fatura. Bir ay önce esnafımız elektriğe 13.713 lira ödemiş bu fatura. Bir de bu ayki fatura var. Bu ay esnafımız 1608 kilowatt saat daha az elektrik tüketmiş ama elektrik faturası 26.451 liraya çıkmış. Bunun adı zam falan değil. Bunun adı resmen zulüm. Bunun adı resmen haraç. Esnaf artık gelen elektrik doğalgaz faturalarını dükkanının vitrinine yapıştırmaya başladı. Bunu yaparak bu pahalılığın, hayat pahalılığının müsebbibini teşhir ediyor. Diyor ki esas pahalılığın nedeni bu zamları yapandır. Dolar inerken de çıkarken de bu zamları hiç düşünmeden yapandır. Şimdi biz buradan saraya diyoruz ki, itibardan tasarruf olmaz diyerek her gece cayır cayır yaktığınız elektriğin faturasını da sarayın kapısına asın. Bizim Saraydaki israfı protesto etmek için yapmış olduğumuz afişleri hakaret kabul edeceğinize dönün bir millete hesap verin. Millet şu sarayın, sadece sarayın aydınlatması için kendi ödediği vergilerden karşılanan faturayı bir görsün. Esnaf sattığı ürüne yapmak zorunda kaldığı zamlar için utanıyor. Milletten özür diliyor. Ama bu zamları yapan, esnafı bu hale düşüren, vatandaşı pahalılığa ezdiren saray ne sıkılıyor ne utanıyor. Beceremedim diye özür dileyip bir türlü çekip gitmeyi bilmiyor. Şu hakikat artık apaçık ortadadır. Sarayın ampulü söndürülmeden milletin evi aydınlanmaz, milletin evi ısınmaz. Değerli basın mensupları, bu yaşadığımız sorunların en önemli nedeni de liyakatsizliktir, ehliyetsizliktir, yandaş kayırmacılıktır, torpildir. Hasılı saray düzenidir. Bir ülkede arkasında namazda saf tutulacak imamlar bile torpille işe alınır hale geldiyse bu aslında tuzun koktuğu yerdir. Kul hakkını yememeyi anlatacak olan imam kul hakkı yiyerek işe başlıyor. Böyle bir rezaleti bu millet ne gördü ne de duydu. Vasatlığın, liyakatsizliğin, cehaletin bu kadar ödüllendirildiği bir dönem bizim siyaset tarihimizde hiç görülmedi. Neredeyse atını senatoya konsül olarak atayan 3. Roma İmparatorluğu Caligula'nın dönemini yaşıyoruz. Kimse bu liyakatsizliği hak etmiyor. Ama milletimiz herkesin ne yaptığını gördü. Kararını verdi. Tebliğ etmek ve bu beceriksiz, liyakatsiz yönetimden kurtulmak için gün saymakta, sandığı beklemektedir. Az kaldı. Bu karanlık mutlaka aydınlığa çıkacaktır. Milletimiz hak ettiği refaha, huzura Cumhuriyet Halk Partisi'nin liyakatli kadrolarıyla kavuşacaktır. Milletimiz müsterih olsun. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında enflasyon düşecek, hayat pahalılığı bitecektir. Kısa çöp, uzun çöpten hakkını alacaktır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sorularınız varsa alayım.
Efendim, bize yönlendirilen sorular oldu. Şimdi müsaadenizle aktaracağım. İlk olarak KRT TV tarafından yönlendirilen bir soru var. Soru şöyle. Altı Muhalefet Partisi'nin parlamenter sistemle ilgili çalışmalar kapsamında yakın zamanda bir araya geleceği kulislere yansıdı. Böyle bir toplantı yakın zamanda olacak mı? Bir gelişme var mı?
Evet, güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmasının son halinin teyidi ve bundan sonraki sürecin liderler tarafından istişaresi için Genel Başkanımızın daveti üzerine 6 partinin genel başkanları 12 Şubat Cumartesi günü bir araya gelecekler.
Efendim, Fox TV tarafından yönlendirilen sorular var. Fox TV'nin ilk sorusu şöyle. Samsun'da Atatürk anıtına yapılan saldırıyla ilgili iki kişi tutuklandı ama anıt önünde nöbet sürüyor tepkilerde. Hatta CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bundan sonra da benzer saldırıların olabileceğini söyledi. Bu konudaki düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Milletimiz kapkara bir kışı yaşıyor. Faturalar eziyor. Çarşı pazar yanıyor. Mutfakta tencereler boş. Erdoğan şahsım yönetimi artık ülkemizi yönetemez hale gelmiş. Kusurlarını örtebilmek için türlü çeşitli atraksiyonları, provokasyonları yapıyor. Geçmişte de bu yöntemlere çok sık başvurulduğunu gördük. Sayın Genel Başkanımız da buna dikkat çekti. Ama buradan altını çizerek bir defa daha ifade edeyim. Atatürk bu ülkenin kurucu lideridir. Ebedi başkomutanıdır. Emperyalizme karşı verilen kurtuluş mücadelemizin milli kahramanıdır, önderidir. Ortak değerimizdir. Partimizin kurucu genel başkanıdır. Atatürk Türkiye'dir. Atatürk'e saldırmak, Türkiye'ye saldırmaktır. Bu saldırılara ne biz ne milletimiz sessiz kalmaz. Kalmıyor da zaten. Atatürk'ün heykellerine, Atatürk'ün ilkelerine, bu ülkenin kurucu değerlerine saldıran zihniyet, 2023'te 100 yıllık hesaplaşma geliyor diyen zihniyetle tıpatıp aynıdır. Bu zihniyet tarihi Kurtuluş Savaşı'nda keşke Yunan galip gelseydi diyen meczup feslilerden öğrenen zihniyettir. 1923'te hesaplaşmak isteyenleri bu millet gayet iyi tanır. Bu sakat zihniyet İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne üye olan İngiliz zırhlılarına binip milleti terk eden zihniyetin torunudur. Bu zihniyet Atatürk'ün boynuna idam fermanı asan Dürrizade'nin torunudur. Bu zihniyet Kuvayi Milliye'ye kurşun sıkan Anzavur'un torunudur. Milletimiz 100 yıl önce bu zihniyetle hesaplaşmış, tarihin çöplüğüne havale etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti var oldukça Atatürk de Atatürk sevgisiyle yetişen kuşaklar da var olmaya devam edecektir.
Efendim, Fox TV tarafından yönlendirilen bir diğer soru da şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zonguldak'taki toplu açılış töreninde yaptığı konuşmada enflasyonda hiç arzu etmediğimiz bir yükseliş yaşanıyor dedi ve hayat pahalılığını bitirme sözü verdi. Siz bu sözü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bugüne kadar yaşadıklarımıza baktığımızda bu sözler tamamen boş sözlerdir. Sorunların sebebi olanlar sorunları çözemezler.
Bugün enflasyonda dünyada ilk 10 ülke arasına girdiysek bunun sorumlusu doğrudan Erdoğan'dır. Geçtiğimiz Ağustos ayında çıktı, enflasyon düşecek çünkü faizler de düşmeye başlıyor dedi. Enflasyonun rekorlar kırmasına sebep oldu. Faiz sebep, enflasyon sonuç safsatası enflasyonu şaha kaldırdı. Hala durumun farkında değil. Enflasyon %50'ye dayandı. Üretici enflasyonu %90'ı aştı. Hazine ve Maliye Bakanı Nisan'da %50'nin altında enflasyon zirve yapacak diyor. Hakikaten bazen şaşırıyorum. Ya yaptıklarını görmüyorlar ya da sayı saymayı bilmiyorlar. Bunlar milletten sandıkta yiyecekleri dayan diyor.